Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, G T A beşte size kodları vereceğim arkadaşlar. Ama kodu vereceğim yani size vereceğim ama e, yüz abone ve e, kanal bu videoyu beğenmeniz lazım. Kaç like gelmesi lazım? E, beş yüz like gelmesi lazım ki size şey vereyim. Kodunu vereyim. Evet, bir şifremi gireyim ben. Evet arkadaşlar, şu an giriyor. Bakın böyle bir şey çıkıyor karşımıza, değil mi? İşte bende de bu kod var. Evet. Ben altı tane kod aldım arkadaşlar. Kanalıma beğenen, abone olanı, abone olan altı kişiye, yani çekiliş gibi bir şey olacak. altı kişiye kodu vereceğim. Evet, Facebook üzerinden veya onun kanalı üzerinden vereceğim yani arkadaşlar. E, bu kod toplam e, yani bir tanesi dört basamaklı olacak. dört, sekiz, e, on, on altı, bir dakika, dört, sekiz, on altı, evet on altı karakterli olması lazım. Evet, on altı karakterli. Bende de bu var arkadaşlar. Evet, kanalıma yüz veya yüz elli abone olup ve bu videoyu e, beş yüz like gelirse kodu vereceğim arkadaşlar. Ama özelden. Ve bir de <clears throat> artıdan bir tane daha kod aldım arkadaşlar. Mesajlara bir tane mesajlara bir tane kod yazacağım. Yani kanalda bildirimlere abone olun arkadaşlar. Yani bildirimler olsun ki ben kodu atacağım şimdi arkadaşlar. Ama beğeni ve abone gelince. Evet arkadaşlar, bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.